Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu video sizlerden en çok gelen sorulardan, hocam hangi kaynağı önerirsiniz, hangi hocaları önerirsiniz, hangi denemeleri çözelim? Bunları cevapladığım bir video. Gelin bir başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, özellikle bir kaynak konusunu sizlerle aşmak istiyorum. Hangi sınıf olduğunuzun hiçbir önemi yok. İster 9, ister 12, ister 11, ister sayısal, ister sözel. Öncelikli olarak benim yayınlara dair düşüncelerime biraz hakim olmuşsunuzdur, beni takip ediyorsanız diye düşünmekteyim. Maalesef bir öğrencinin fiziğe karşı ön yargısının oluşmasının en büyük nedeni çözmeye çalıştığınız, cebelleştiğiniz elinizin altındaki kitaplar. Ve ben bu yolda incelediğim kaynaklardan yola çıkarak ÖSYM'ye en yakın 3, 4, 5 yayınlarını öneriyorum. Sınıf fark etmeksizin TYT ve AYT 3, 4, 5'i çözebilirsiniz. Fakat öncelikle şunu belirteyim. 3, 4, 5 yayınlarını çözerken en beğendiğim kısım özellikle testlerin ardındaki günlük hayat sorularının olduğu testler. En sonda da orijinal soruları var. Yine maalesef ÖSYM'ye göre çok çok üst seviyede olan sorular. Ben kendi öğrencilerime onlardan ziyade 1-2 testi ve günlük hayat testlerini çözmelerini tavsiye ediyorum. Çok da güzel dönütler alıyorum. Şu an piyasada ÖSYM'ye en yakın olan kitap bu kitaptır diyebilirim. En ideal olanı budur. Peki hocam hangi hocayı önerirsiniz? Gençler, sizin kadar YouTube'a hakim değilim. Fakat incelediğim fizik kanallarından özellikle Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarını anlatması, bu kitapların üzerinden yol izlemesi ve simülasyonları kullanması sebebiyle Fiziklen kanalını takip etmenizi tavsiye ediyorum. Yanılmıyorsam öğretmenimiz Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmenlik yapmakta ve de çok güzel bir şekilde Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarını anlatmakta. Ben bunu beceremiyorum çünkü telifli olduğu için cesaret edemiyorum. Ama özellikle benden hocam ne olur Milli Eğitim Bakanlığı kitaplarını çöz, hocam işte OGM'leri çöz, kazanım testlerini çöz diyen arkadaşlara tavsiyem Fiziklen kanalını bir ziyaret etmeleridir. Umuyorum ki beğenirsiniz. Onun dışında gelelim asıl şu kalan kısımda işimize yarayacak olan deneme önerilerine. Hocam hangi denemeyi önerirsiniz? Sorularınıza da cevabım şudur ki gençler, deneme için bir kaynağın önemi yok. Mühim olan şey farklı soruların, farklı konulardan soruların bir arada olduğu herhangi bir yayını çözebilmeniz ki sınav öncesinde de kendinizi daha rahat bir şekilde konularınızı oturtabilmek adına hazır hissedebilmeniz. Burada dediğim gibi herhangi bir kaynağı çözebilirsiniz. Size tavsiyem elinizden geldiğince farklı yayınların Sorularını görebilmeniz. Fakat deneme konusunda, deneme hususunda söylemek istediğim bir şey daha var. Ertan Sinan Şahin Hoca'nın denemelerine bir göz atmanız. Geçen sene bir tık daha zor ve sayısal olan denemesi gördüğüm üzere bu sene yenilenmiş, daha yeni nesil ve daha anlaşılır. Ben sorularını gerçekten çok beğendim. Özel ders öğrencilerim sayesinde inceleme fırsatı buldum. Bir tık altyapınız iyiyse, bir tık daha kendimi sınava hazır ve birazcık zorlamak istiyorum diyorsanız onun da denemelerine göz atabilirsiniz. Peki hocam siz başka bir deneme çözecek misiniz ya da hangi yayını takip edeceksiniz bu süreçte gibi sorularınıza da cevabım şudur ki daha yeni bahsettiğim gibi Fiziklen kanalı çok rahat bir şekilde açıklamış sizlere hangi kaynakların ona geri dönüş sağladığını, hangi kaynakların denemelerini çözeceğiniz. Kaldı ki sadece o da değil, bir sürü elinizin altında fizik kanalı mevcut ve onlar da bir sürü farklı kaynakların sorularını sizlere çözüyor. Dolayısıyla ben de yine yeniden aynı kaynakları çözmek gibi bir hedefim bu kanalda söz konusu değil. Ha ne olur siz dinlersiniz ama hala ısrarla anlamadığınız ve benim de anlatmamı istediğiniz sorularınız olur. Bu soruları Discord'dan veya Telegram'dan bana ulaştırabilirsiniz. Sizlere oradan yardımcı olabilirim. Onun dışında bu kanalda aynı zamanda kendi hazırladığım el emeği göz nuru denemelerimi sunacağım. Ekstra bir yayını takip etmeyi düşünmüyorum. Şimdilik sorularınıza cevaplarım bunlar. Lütfen kanala abone olmayı, beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aklınıza takılan soruları yazın ki konuşmaya devam edelim. Hoşça kalın. Yeter. Dondum dondum, içeri gidiyorum ben. Vallahi dondum, billahi dondum. İyi değilim yani.